Rüzgarlar diyelim, Türkiye iklimini etkileyen rüzgarlar. Size altı tane rüzgar yazacağız. Şimdi şurasını Türkiye olarak kabul ediyoruz. Burası Türkiye. Türkiye'nin etrafına ok yönünde bakın, bunları yönleriyle beraber bileceğiz arkadaşlar. Yönlerini de bileceğiz çünkü size soru olarak geldiğinde bazen şöyle yapabilirler. Bu okları numaralandırabilirler. Numaralandırıp sorabilirler. Onun için örneğin bir, iki, üç diye numara verir. Size hangi rüzgarlar olduğunu sorar. Onun için yönlerine göre bilmemiz lazım. Şimdi şurada da iki rüzgar var ama doğudan batıdan gelen rüzgarlar sıcaklığı tam olarak etkilemediği için onlar üzerinde fazla durmayacağız. Yani burada gün doğu, burada da gün batı rüzgarı olarak iki rüzgar var. Ama bunlar sıcaklık üzerine etkili değildir. Şimdi sıcaklık üzerine etkili olan rüzgarlarımızı yazıyoruz. Tam kuzeyde yıldız, kuzey batıda karayel, kuzeydoğuda Poyraz, güneydoğuda Samyeli, diğer adı keşişleme, tam güneyde kıble, güney batıda da Lodos rüzgarları var. Şimdi biraz önce matematik konumun etkilerini söylerken şunu demiştik. Ekvator tarafından gelen sıcaklığı artıracak, kutuptan gelen sıcaklığı düşürecek. Yani güneyden gelen şu üç rüzgar, Samyeli, Kıble ve Lodos rüzgarları. Bunun üçü sıcaklığı artırır. Kuzeyden gelen Karayel, Yıldız, Poyraz da sıcaklığı azaltır, düşürür diyoruz. Eğer bir yerde Poyraz etkili ise, Yıldız etkili ise, Karayel etkili ise bu yerlerde sıcaklık düşer. Hava durumlarında da bahsedilir bazen, der ki yarın Poyraz etkili olacak diyorsa demek ki ertesi gün sıcaklık düşecektir. Özellikle bakın Poyraz rüzgarı kışın Doğu Anadolu'nun çok soğumasında, Samyeli rüzgarı yazın Güneydoğu Anadolu'nun çok ısınmasında etkilidir. Lodos deniz üzerinden geldiği için nemli gelir. Hem nem getirir hem sıcaklık getirir. Ilık ve nemli bir rüzgardır. Yani biz şu tabloyu aklımızda tutacağız. Bakın ezberlemenin bir kolay yolu da var bunu. Kodlayarak da ezberleyebilirsiniz. Şöyle saat yönünde dönerek ilk harflerinden kayıp sakal yapıyoruz. K, Y, P, S, K, L diye saat yönünde dönerek kayıp sakal yapabilirsiniz. Aklınızda belki öyle daha kolay kalabilir. Bu altı rüzgarı aklımızda tutuyoruz. Güneyden gelenler sıcaklığı artıracak, kuzeyden gelenler de sıcaklığı düşürecek. Yönlerini kesinlikle unutmuyoruz.